Arkadaşlar merhaba, ben RÜŞTÜ Hoca. Çok sağlam bir rehberlik videosuyla karşınızdayım. Paragraf konusunda rehber olmaya çalışacağız bu sefer. Bakın diyor ki öğrenci, hocam iyi güzel rutin çözelim yirmi, otuz, kırk, elli de. Ya paragraf çözerken sıkılıyorum. En önemli problemlerden bir tanesi bu. Yapacağım tamam hocam, söz eyvallah yapalım da sıkılıyorum. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Şimdi onu satır satır anlatacağım. Sorun ortadan tamamen inşallah kalkacak. Öncelikle gelin satır satır hem tespitini yapalım sorunun hem de çözümünü söyleyelim. Şimdi paragraf sorularında zihin çabuk dağılır hocam. Kim olursa olsun sen, ben, hepimiz aynıyız. Hepimiz eşitiz hocam. Yani konuşabilirsem inşallah. Şimdi paragraf vermiş bak. <clears throat> Ortalama bir paragraf sorusu tipi. Tamam, çok güzel. Bir ana düşünce sorusu falan fistan. Neyse önemli değil, konuşacağız. Öğrenci başlıyor, Bismillah diyor. Okuyor satır satır satır. Şu yarıya geldin ya sen, yarıya. Orada arkadaşınla daha önce tartışmışsın. Ona veremediğin cevap var ya, o içinde kalan cevap. Hani eve gidince hatırladığın cevap. Onu hatırlıyorsun. Çat diye arkadaşına orada bir cevap veriyorsun. Sonra <clears throat> ne yapıyorum ben ya? Tekrar en başa dönüyorsun. Bir daha okuyorsun. Şurada dünkü dizideki bir sahne aklına ay diyorsun ya. Ne güzeldi o sahne falan filan. Sonra ben ne yapıyorum? Tekrar bir daha ya ben paragraf çözemiyorum sıkıldım diyorsun ondan. Sıkılırsın tabii. Ya kafa, zihin toplu değil ki. Zihin dağınık. Peki ne yapacağız? Bakın dikkat arkadaşlar. Paragraf sorularında zihin çabuk dağılıyor. Neler neler hatırlıyoruz değil mi? Yarıya gelmedik daha bak. Sonrasını söylemiyorum bile. Sonuna kadar gittiğin zaman neler neler dizilerin sezonlarını, mezonlarını, her şeyini hatırlıyorsun. Şimdi ne yapacağız peki hocam? Parçada bazı kelimelerin altını çizmeniz ilaç olur. İlaç acayip iyi olur. Boş kağıdımız var. Bir paragraf sorusu gibi düşünelim hocam. Yazılmış sorumuz buraya. Çok güzel. Birazdan bahsedeceğiz. Okuduk soru kökünü. Başladık metne falan. Okurken bazı kelimeleri yuvarlak içine almanız ya da bazı kelimelerin altını çizmeniz ama çok önemli. Birazdan söyleyeceğim. Bakayım, evet birazdan anlatacağım. Tamamını lütfen çizmeyin. Burası çok çok önemli. Metnin tamamını böyle satır satır çize çize değil. Bazı kelimelerin altlarını çizmeniz, bazı kelimeleri yuvarlak içine almanız, bazı kelimelere şöyle küçük bir yıldız koymanız. Yani happy topu üç dört sözcük üzerinde yoğunlaşmanız dikkatinizi toplayacak arkadaşlar. Hani şu yarıya kadar gelince o arkadaşına veremediğin cevabı hatırlıyorsun ya, kavgayı, gürültüyü. Onlar tamamen ortadan kalkacak. Dene ya, videoyu durdur dene abi. Upuzun bir paragraf sorusu seç, hiç fark etmez. Kesinlikle yüzde yüz uygulayacağımız bir teknik taktik bu. Çok önemli. Aksi halde kitap okur gibi, hikaye okur gibi ya da bir gazetede köşe yazısı okur gibi paragrafı okursanız kesinlikle hata yaparsınız. E hocam ben yapıyorum, full çekiyorum, eyvallah. O da o da o da çeker ama öbürü yapamayabilir. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar, lütfen bir gazete köşe yazısı okur gibi değil de ne yapacağız? Metni okuyoruz. Her cümlede sanki bana bir şey söyleyecek gibi iki üç cümlede bir böyle çıt bir kelimenin altını çizmek, yuvarlak içine almak, tırnak içine almak falan gibi üç dört tane sözcüğü en azından belirgin hale getirirseniz hem sorunun çözümünü hızlandıracak hem de gerçek anlamda bu zihin dağınıklığını, sıkılmayı tamamen ortadan kaldıracak arkadaşlar. Tamam, ama tekrar tekrar söylüyorum, lütfen parçanın tamamının altını çizmeyin. En büyük hatalardan biri bu. Paragraf çözerken silgi, Kullanılmaz hocam. Altını çiziyor adam, sürekli silmek zorunda kalıyor. Bismillah. İlk sayfada cepteyiz hocam. Tamamız. Hazırız. Bence olayın büyük bir çoğunluğu burada çözüldü. Bazı kelimelerin altını çizdiğin zaman dikkatin yoğunlaşacak oraya ve zihnin dağılmayacak. Bu çok önemli. Geldik ikinci önemli noktaya. Soru tarzı ne olursa olsun. Bakın burası önemli. Soru tarzı fark etmez. Direkt lütfen parçaya geçmeyin arkadaşlar. Öğrenci mesela paragrafı görüyor. Kısa hocam bu ne olacak diyor. iki üç cümlede olsa başlıyor mesela metne. Sonra soruya geliyor. Ha şunu soruyormuş. Bir daha okuyor. E on saniye gitti. Bir on saniyede böyle yirmi saniye. E on saniyede okuyacağım metni niye yirmi saniyede okuyasın? Hadi ben yine insaflı davrandım. Yani on saniyelik parça da zordur. Yani hocam otuz otuz beş saniye okuyorsun bazen parçanın tamamını değil mi? Bir kere okumaya kalktığın zaman. E bir daha okuduğunu düşün. Bir buçuk iki dakika gitti. Doğal olarak lütfen parçaya geçmeyin. Önce soru kökünü çizin. Bakın önce soru kökünü okuyun demiyorum. Çizin çizin. Zaten soru kökünü okuyarak başlayacaksınız da şu sorunun sonu var ya, onu mutlaka çizin. Yuvarlak içine alın, kare içine alın, inek çizin, köpek çizin, kedi çizin, kedi çizin. Kedi de olur. Yani ne çiziyorsanız bir anda İngilizcem böyle kendini ortaya attı neyse. Yani yapma hocam bunu. Yani altını çiz. Mutlaka belirgin kıl. Ondan sonra soruya geç, affetmezsin. Devam hocam. Uzun parçalarda dağılmamak için parçayı bölmeniz fayda sağlar. Upuzun bir metin geldi diyelim. Hiç tahmin etmediğiniz kadar uzun. Elinizde kaleminiz var. Şöyle bir çizgi çekmeniz arkadaşlar sizi ciddi anlamda rahatlatacak. Çünkü şurada happy topu üç dört cümle kalacak. Happy topu şurada da bir üç dört cümle. Tamamdır. Yani şuradaki üç dört cümleyi okuyacaksınız. Tamam bu bitti. Burayı da okudum. Tamam bu da bitti. Soru tarzı neyse ona göre devam edersiniz ama tekrar ediyorum, parça uzunsa parçayı böyle ikiye bölmek büyük fayda sağlar. Parçanın o upuzun birbirinin devamı niteliğindeki cümleler gözünüzü artık korkutmaz. Çünkü yukarıda zaten dediğim gibi kalan, aşağıda kalan cümle sayısı az olacağı için bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Hatta bunu daha da fazla yapabilirsiniz. üçe de bölebilirsiniz ama parçanın uzunluğuna göre bu durum değişecek. Bir kağıda soru köklerini ve çözüm taktiklerini mutlaka yazın arkadaşlar. Bunu mutlaka not edin. İlk başlarda uygulamakta tabii ki zorlanacağız. İlk defa duyacağımız, duyduğumuz birçok şey göreceksiniz taktikleri arasında. İlk başta zorlanacağız ama bir A dördü alıyoruz hocam bugün. Diyoruz ki ana düşünce soruları şuraya bak. İşte ne bileyim çoklu sorular şuraya bak. Olumsuz soru kökleri buraya bakmalısın. Yer değiştirmede şunu yapmalısın. Akış bozmada bunu yapmalısın gibi yaklaşık bir on beş on altı tane temiz on beş on altı tane temiz paragraf soru tarzını bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandır. Varsa elinde neyin peşindesin soru bankası oradan. Yoksa fulleten paragraftan, yoksa taktiklerle paragraftan soru tarzlarının tamamını yaz ve karşısına taktiklerini kısa kısa sadece bir tane A dörde arkasının önüne falan değil. Tek bir yüzüne yaptım bitti. Pratik bir şekilde as duvarına, as bir yere, koy bir tarafa, yaz bir köşeye, ara ara onlara bak. Yani en azından soruya hakimiyetini, konuya hakimiyetini gösterir. Boş bir kağıda sık sık konuları yazmanız ve yanına tik atmanız veya taktikleri tekrar etmeniz gerçekten sizi çok rahatlatacak. Bu da yine sıkılmada ciddi anlamda fayda sağlayacak şeylerden. Bir diğeri ve daha da önemli sanki denemeden denemeye değil rutin olarak soru çözüm yapın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ya hocam ben denemeden denemeye çözüyorum. kırk soru desek diyor. Denemede otuza yakın paragraf geliyor diyor. Hatta son denemede otuz geldi, otuz iki geldi falan, yeter hocam bugün için diyor. Eyvallah da her gün deneme yapıyor muyuz? Aa, Yapmayalım zaten. Her gün deneme şu süreçte olmaz. Sıkılırsın, bir süre sonra bunalırsın. Ancak düşük netler olur. Başka hiçbir şey gelmez, hayır gelmez. Doğal olarak sizden ricam, her gün deneme zaten yapmıyorsunuzdur. Yapanlar da yapanlar da mutlaka hani rutin yapıyorlarsa eyvallah, saygı duyarım ama rutin olarak bir paragraf soru çözümü saatiniz, gününüz, süreniz olsun hocam, bunu mutlaka yapın. Yani masanın başına sadece paragraf çözmek için geçtiğiniz bir an olmalı kesinlikle. Hocam ben iki tane test çözdüm. İki tane burada, iki de burada, dört tane paragraf sorusu denk geldi. Tamam, bugün yeter. Yetmez. İşte bu yetmez, sıkıntı bu. Ertesi gün bir dört daha çözüyorsun. Bir dört daha derken bir bakıyorsun haftada yirmi sekiz otuz tane soru çözmüşsün. E, günde çözeceğin soruyu sen haftaya yayarsan mahvolacaksın. Yani hocam bu durum paragrafa hakimiyetini engelleyecek. Doğal olarak her paragraf sorusunu okuyuşunda oflamalar, puflamalar başlayacak. Çünkü sen üç beş tane, on tane soru çözüyorsun günde. Sonra bir anda bir denemeye giriyorsun, otuz soru oflamalar, puflamalar başlar. Hele bir de sınava girmişsen değil mi? O stres, heyecan, kaygı, hedefler, algılar, şunlar bunlar. Ne yapıyorsun? İyice bunalıyorsun sorudan. Paragraf sorularında en büyük sıkıntımız metinden bunalıyor olmamız, sıkılıyor olmaz, olmamız, okuyamayacak olmamız. Ya şimdi kim okuyacak bunu sonuna kadar diyorsun. Aslında azıcık ilerlesen ya da sorunun neresine bakacağını bilsen olay bitecek. En büyük problemlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ve daha daha önemlisi, her sayfa mı önem taşıyor hocam? Evet. Paragraf sorularını, bu arada renk bayağı canlanmış. Evet. Sorularını en dinç olduğunuz zamanlarda çözmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Şimdi adam mesela yatacak. Saat on iki olmuş hocam. on iki. Yatacak bu adam ya. Yatağa girmeden ulan bir on tane soru çözümü. Çözme. Çözme. Vallahi billahi yatuyu daha fayda, fazla fayda sağlar. Konuşamıyorum. Yani doğal olarak <laughs> sizden ricam lütfen ama lütfen en dinç olduğunuz. Mesela sabah dokuz civarları, on civarları, on bir civarları. Yani dokuz on bir arası çok canlı olabiliriz. Değil mi? Burası çok iyi olabilir. Ya da böyle iki ile altı arası. Şu öğleden sonraki süreçler iki altı arasında çok canlı olduğumuz dönemdir. Böyle aman amandır yani. Hani öğlen biraz böyle yavaş yavaş canlanırsın ama şu aralık müthiştir. altıdan sonra yavaş yavaş artık bir e, yani rutinlik, yavaş yavaş çalışmaları azaltma, tempoyu düşürme dönemidir. Doğal olarak bu süreçlerde çözeceğiniz paragraf soruları da gerçek anlamda sizi bunaltacak. Yani aslında soruya nasıl bakacağınız, soruyu ne zaman çözeceğiniz, değil mi? Metni okurken nelere dikkat etmeniz gerektiği, önce soru kökü, sonra metin, metinde bazı kelimelerin altını çizmek gibi. Yani kısacası işin olayını, taktiğini, yolunu, yordamını bilirseniz sıkıcı olmaktan kurtulacak bu paragraf soruları, sizden de kurtulacak. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar, mutlaka bir zaman dilimi oluşturun. O zaman dilimlerinde çözme gayreti içerisinde olun. Ha, gün içerisinde deneme yaparsın. O gün belki bir böyle şey yapabilirsin. Kendine bir sürpriz yapabilirsin. Böyle bir ya neyse bu denemede bugün otuz soru çözdüm tamam dersin, onu kabul edersin ama denemeden denemeye gibi bir alışkanlığı lütfen yerleştirme. Böyle bir şeyin olmasın. Her gün sen yirmi otuz arası paragraf çözmeye devam et. Bugün deneme mi yaptın? Tamam, otuz sorunu zaten çözdün. Ertesi gün yirmi otuz rutinine mutlaka devam et. Ben bu tarz videolarla birkaç gün daha karşınızda olacağım arkadaşlar. Ta ki bir Ocak'a kadar. bir Ocak'ta kampımız başlayacağı için inşallah bir aksilik olmazsa orada zaten tek tek soru tarzlarını anlatıp soruları çözüp sizlere de ödevlendirmeler yapıp ikinci soru tarzına geçeceğim. Öyle öyle gideceğiz her gün inşallah.
Doğal olarak şimdiden bir hazırlık yapalım istiyorum. Bunlar çok önemli. Bunları cebinize koyun ki yarın bir gün kampta sıkıntı yaşamayalım. Kampa kimler katılacak hocam? Bir kere T Y T A Y T öğrencilerim cepte zaten, onlar mutlaka katılacaklar. K P S S, ALES ve D G S öğrencileri gözü kapalı katılmalı, gözü kapalı. Yani içinde paragraf geçen bankacılık sınavlarına hazırlananlar dahi fark etmez. İçinde paragraf geçen bütün ama bütün sınavlar için hazırlananlar katılmalı. M S Ü'cüler, L G S'ciler, hepiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.